Minecraft'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün tekrar sizlerle birlikte Ejderha Adası'nda sizinle birlikte Ejderha Adası'nda evimizin eşyalarını koyacağız. Ejderhayla bir şeyler bir şeyler yapacağız. Ejderhamız inşallah gitmemiştir, bakalım. Dünyamız biraz zor açılıyor. Ama yapacak bir şey yok. Artık açıl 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 baba. Açıl artık. Hele şükür. Heh. Oho, oluyor. Tamam. Başladık. Bizim ejderha nerede? Ejderha. Bir dakika lan, ejderha tam tersin. Lan ejderhamı kaybettim. Çok güzel. Ejderhamı gerçekten kaybetmiş miyim? Kaybetmemişim. Geldim. Üzerine çıkalım. Şöyle şunu koyalım çatımızın üstüne. Koyamadım ki. Hele. Ya ne yapıyorum? Niye bloklar koyuyorum? Şato gibi oldu. Neyse, devam edelim. Buraya iki yatak koymuştuk. Sonra bana fırında masa lazım. Bir şömine lazım. Şömine. Şömine yapalım. Bakalım bakalım şömine var mıymış? Ana şömine yok lan. Yoksa var mı? Bakalım. Ya bu şey olmuş. He doğru la, şey olacak. <laughs> Ya vallahi. Vallahi beyin gitti. Neyse ne. Boş ver. Bir dakika, şu kitaplıktan alacağım. Başka ne var? Ne var? Ne var? Artık şömineyi bir bulalım. İnşallah vardır. Yani yoksa ağlarım varmış. Şöyle şunu bir dakika şuraya koyacağım. Bir dakika, burada sıkışıyor ya. Ya. Bir dakika, dışarıda gözüküyor mu? Yoksa kıracağım orayı. Ama dışarıda gözükmesi lazım. Bakayım. Ya ne yapıyorum? Yok, dışarıda gözükmüyor. Şimdi kıralım. Şurayı kıralım. Evet, kırdık mı çıkıyor işte. Bana bir de ne lazım? Tabii ki de fırın lazım. Bir türlü alamıyorum. Tamam. Şimdi bunu da buraya koyduk mu? Yok, ters koyduk. Sonra bunu böyle koyduk mu? Güzel. Şimdi buraya da çalışma masası koyarız.
Aslında gerçeği çalışma masası değil. Direkt şuradan yapacağım ya. Uğraşmaya öyle gerek yok. Aramama gerek yok. Burada var işte ne mis gibi var. Bir dakika ya, şuraya kendim nasıl yapacaktım? Ha, dur bak bura. Öyle şöyle yaparsam güzel oldu. Bana bir de kitap lazım. Ama büyülü değil, boş kitap lazım. Yani bunlar akınmıyor. Heh. Böyle yaptım. Bunları aldıktan sonra yazıyoruz buraya. Bir şeyler yaz işte. Sonra ya bu da her şey istiyor. Ya bitti. <laughs> Bir dakika, koyuluyor mu? Evet, koyuluyor, güzel. Ya dur, alalım şunları. Heh. Şimdi ne koyabiliriz ki ya başka? Ya ben buraya ne yapacaktım? Unuttum. Unuttum gitti. Şuralara bir yerlere. Bir dakika ya. Bekle. Dur. Yok ya, burası su ya. Havaya yatak. Aa evet. Dur lan, fazla yapabilirdik. Ama kitap lazım. Buraya ne koysak? Ne koyabilirim ki acaba? Lan artık yeter ha. Koyamıyorum bir şey. Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Neyse ya, ben bu bir şurayı sabah yapayım da biraz gezelim, sonra aklıma gelince koyarım. Bekle. Aa, kapıyı unuttuk. <laughs> İyi hatırladım. Neyse ben kapı yapacağım vallahi yani. Uğraşmama gerek yok. 10 saat kapı arım ya. Kapıları bulamadım bir şey. <laughs> Neyse. Hoppa. Aa, bir de cam koyacağız. Sonra yaparız. Sonra yaparız. Ya da şimdi mi yapsam? Ya dur ya. Nereden başlıyorsun be abi? Heh. Of, siyah mı olsun? Yok ya. Direkt narım. Ya ben niye tüy? Ya üf, defterim gitti. Neyse alırız tekrar, bir şey olmaz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Aklım çıktı ya. Vallahi öyle korkuttu ki örümceği bir buradan gebertmemiz lazım. Geber lan. Kocaman götün kadar örümcek.
Gebersene kardeşim ya. Ya bir dur. Bir dakika dur. Şunları da kıralım. Adam gibi gözüksün be. Ben burayı niye yaptım ya? Neyse, eğlencesine oldu işte. Evet, odun koyacağım buraya. Aa, camı nerede? Buradaymış. Ben bu kadar yeter. Camlarımızı koyamadık. Bitmedi. Bitmez olaydı. <laughs> Tamam. Ben burayı da mı koyayım? <laughs> Ve artık ejderhamızla gezebiliriz. Mis gibi. Yeter ki gezelim yani. Ya ben niye buna bastım ki ya? <laughs> Çık la, çık çık. Çık. Ya oğlum ya ne Roblox'u? Kafayı taktık. Minecraft'tan çıktık ya. Puh. Neyse, hemen bir girelim. Hani lan bu arada Zeynep'in de kanalına abone olabilirsiniz. Bakın, abone olun. Zeynep'in kanalına. Ha, bu, bir dakika. Bu benim kanalıma da abone olun. Kapıyı buraya niye koydum ki? Dur, ben ejderhamı çatıya mı koymuşum? O ejderham osuruyor. <laughs> Neyse ne. Uçalım. Ya donma donma. Ben buradan bir gideyim, donmasın şu oyun. Lan gittikçe daha çok donuyor ya. Ateş edelim. Kimi dövelim ki? Dur, akşam yapalım. Zombi dövelim. Şimdi şuradan gece yapacağım. Ne oldu? Zombi yok mu? Zombi. Zombi. Oğlum. Aa. Örümcek. Örümcek benim çatımda doğdu. Hoş. Biraz geri çekilelim. Ya ne ara doğdunuz ya? Biraz biraz erken doğmadım mı? Şuradaki zombiyi alt edelim. Lama kardeş. Lama kardeş. Ben vurdum lan eşek. <laughs> Ölüyor lama. Lama ölüyor baba. Bana mı vuracaksın lan? <laughs> Vur hadi tükür. Neyse de. Hatta hayatta kalmaya geçsem tükürür. Ama bana işlemez. Ejderhama işler. Ya bugün de konuşamıyorum da neyse. Oha, zombiye geldi. Ya var ya, bu ejderhaların da ağzı bozuk. Atamıyor arada. Neyse öldü. Yanmadan ölen zombi mi olur ya? Boşu boşuna mı ateş ejderhası aldım? Şu lamalardan çok gıcıma geldi. Biri gitti, biri kaldı. Lama niye suya gelsin ki? Sana, salak tüccar sen. Bu tüccarlar da biraz mal. O lama gitti. Oğlum her can iki vuruşta gidiyor iskelet. Selamun aleyküm iskelet, iskelet yandı. İlk defa yandı. Hadi yallah. Zombiye de vuralım ya. Ayıp olmaz. <laughs> Neyse ne ya. Bir dakika. He. He, örümcek öldürmüştüm ben. Doğru. Orada içinde patlıyor, çok güzel oluyor bak. İçine böyle yavaş yavaş giriyor suyun. Pat oluyor. Allah! <laughs> Oğlum nasıl vurdum lan? O sıçradı bir de suda. Salak ya. Yanan ok yapsam mı ki? Ne güzel yanan ejderham da var. Hatta dur ya, ben yanan ok da yapacağım. Bana örs lazım. Wii. Çatıdan vururuz bazı kişilere. Bununla vurmak biraz zor. Ya bir bunu indirmek de çok zor ya. Bunlar biraz eşol eşek. O Enderman gelmişken vurmamazlık. Vuramadım ki, çocuk düştü. <laughs> 50 tane Enderman var. Şuna bir vurabilsem. Örümcek az önce benim çatımdan mı indi? Enderman de iyi. Ha, uyudu lan. Çekil lan. Direkt. <laughs> Neyse bir girelim şuraya. Şunun gölgesi geliyor. Ne alacaktım? Örs alacaktım. Bir de ok alacaktım. Yani yay alacaktım pardon.
Ya dur ya. Sonra şuraya ve ya yazalım. İyi ki attım. Atmasaydım örs gidiyordu. <laughs> Şimdi ilk önce örsümüzü koyalım. Tık diye ses geldi maşallah. Sonra ilk önce oku koyuyorduk herhalde. Sonra yaka ya. Ya ben büyük kitabı almadım ki ya. Ateş miydi, alev miydi? Alev galiba, evet. Kitabı bırakalım. Ya dur seni alev. Bunu da buraya koyduk mu? Evet oldu. Ya sabah oluyor. Dur hemen akşam yapalım. Ya dur saat. Gece yap. <laughs> Kimse ölmeyecek, merak etme. Ama bununla öleceksiniz. Dırırı. Uy. Nasıl nişancıyım be. Herkese atıyorum. Bunu atsam yanar mı? Dur lan, bu yanmıyordu, pardon. <laughs> Kendi ejderhama vurdum. Biraz kafayı yemiş. Ya sudan çık lan. <laughs> Şuradaki creeper başka bir suda değil. Uy, iki vuruşta gitti. Uuu, oradan oraya. Ama öldü lan. İskeleti de atalım. Aa, orada mı durulur? Ya niye gittin? Bir adım gider misin? İskelet kardeş yanlış yerde dur. İskelete ne oldu lan? He şurada. Ondan o başka. İskelet görünmez oldu. Ne oldu iskelet? İskelet mi öldü? Ne oldu? Ona... Oğlum iskeletlerin ışınlanma özelliği mi var? Onlar endermenlerin olmuyor mu? Ulu. Hı. Gelmişken sana da atar. Ana buna gelmiyor li. Atıyorum denk gelmiyor.
Hı, açıyor ışığı. O ışınlandığı için söylüyor. Ya sudan çıksana ya. Herkes suya girdi. Aha patlaya çık. Patlamayacak, şaka yap. Oha lan, o nasıl düştü ya? Sadece ok attım. Ya bu, var ya, bunlar kadar salak biri yok ya. Oh, oh, ıh. En sevdiğim, en çok dövdüğüm kişi de bu zaten. Suya girmeseydin bok mu vardı? Hala şu Creeper'a da atak. Çıkmış ki. Da suda değil ki. Suya mı gidiyorsun? Lan gitme. Hı, hayır. Hı. Bak işe yaramaz bak. Hı. <laughs> Çıkacaksan çık, çıkmayacaksan seni böyle öldürürüm. He. Çıkıyor musunuz? Aferin. Biri girdi, biri daha girmedi. Bunu da atalım. Evet. Güzel oldu. Yakıştı ya Creeper'a. <laughs> Creeper kardeş, ne yapıyorsun? Aa, hemen öldü. Salak ya. Neyse ne. Neyse ne. Hadi. Geber. Bir ölmedin, bir ölmedin yani bir ölemedin. Öyle şükür. Evime atsam yanar. Şaka yaptım, yanmıyor. Atıyorum ama yanmıyor. Vallahi yanmıyor. Böyle bu böyle duruyor, sönüyor. Şey atmış gibi. İskele. Atmış gibi duruyor. Ya. Neyse, bu videomuzda buraya kadar olsun ve çatıda bitirelim. İkinci bölümü sevdiyseniz üçüncü bölüm de gelecek. Bay bay.